Galatasaray, Trendyol Süper Lig 2025-2026 sezonunun ilk haftasında 8 Ağustos Cuma günü Gaziantep FK ile deplasmanda yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Dün Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Okan Buruk yönetiminde gerçekleştirilen antrenman, dinamik ısınmayla başladı. Topa sahip olma çalışmasıyla devam eden idman, 19 yaş altı takımıyla oynanan maçta sona erdi. Galatasaray, 5 Ağustos Salı günü yapacağı antrenmanla Gaziantep FK müsabakasının hazırlıklarını sürdürecek. Transferde plan değişti, Galatasaray'da Lazio maçından büyük dersler alındı, alınan 2-2'lik beraberlikte eksikler ve problemli noktalar göz önüne çıktı. Maçtan sonra teknik direktör Okan Buruk ile yöneticilere durum değerlendirmesi yaptı. Sarı Kırmızılılarda kaleci, sağ bek ve sol stoper transferinin önemine dikkat çekildi. Özellikle Ederson'da, yüksek maliyet nedeniyle frene basan Cim, alternatif 3 isimle ilgili çalışma başlatmıştı. Kale transferine hız verildi, kaleci konusunu biraz zamana bırakmayı düşünen Sarı Kırmızılılar, Lazio maçından sonra bu planını değiştirerek çalışmalara hız verme kararı aldı. Yine sağ bek ve sol stoperi ile ilgili olarak Eylül'deki fırsat dönemini bekleyen Cimobi'da, bu pozisyonlar içinde çalışmaların öne çekilmesi kararının alındığı belirtildi. Frankowski KAP'a bildirildi. Galatasaray'da tecrübeli sağ bek Przemysław Frankowski'nin transferi için Rennes ile görüşmelerin başladığı KAP'a bildirildi. Przemysław Frankowski transferi için yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Profesyonel futbolcu Przemysław Adam Frankowski'nin transferi konusunda Stade Rennais Football Club ile resmi görüşmelere başlanmıştır. 30 yaşındaki Polonyalı sağ bek, Galatasaray'da 15 karşılaşmada forma şansı buldu ve bir asist üretti.